Ben kırk yaşında hasta bir adamım, kötü bir adamım, çekici olmayan bir adamım. Karaciğerim ağrıyor sanırım. Aslında hastalığım hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve tam olarak neremin ağrıdığından da emin değilim. Doktora gitmiyorum, hiç gitmedim. Oysa tıbba ve doktorlara saygı duyuyorum. Üstelik son derece batıl inançlıyım. En azından tıbba saygı duyacak kadar. Eğitimli bir insanım. Eğitimli olmasam batıl inançlı olmazdım. Hayır, efendim. Sırf inatçılığımdan tedavi olmak istemiyorum. Bunu anlamanızı beklemiyorum. Ama ben anlıyorum. Kimi rahatsız ettiğimi açıklayamam elbette bu inadımla. Kimseye zarar veremediğimi, aslında sadece kendime zarar verdiğimi çok iyi biliyorum. Ama yine de tedavi olmuyorsam bu sırf inatçılığımdan. Siz bu inatçılığı anlamıyorsunuz belki. Ben anlıyorum. Benim acımla alay etmek istiyorsanız buyurun edin. Artık hiçbir alay beni incitemez. Her şeyin bir sınırı vardır ve ben o sınırı çoktan aştım. yirmi yıl kadar devlet memuru olarak çalıştım. Huysuz bir memurdum. Kaba davranırdım ve bundan zevk alırdım. Rüşvet almadığım için en azından bununla kendimi ödüllendirmem gerekiyordu. Kötü bir espri bu ama silmeyeceğim. Yazarken çok esprili olacağını düşünmüştüm. Şimdi görüyorum ki sadece iğrenç bir şekilde hava atmak istemişim. Ama silmeyeceğim. Bırakayım, kalsın. İnsanın kendi kendini kandırmasının ne kadar kolay olduğunu göstersin. Masama dilekçeyle gelen memurların yüzüne bile bakamazdım. Birisi içeri girdiğinde dişlerimi gıcırdatır. Birisi başını eğip saygıyla yaklaştığında içimde sonsuz bir zevk duyardım. Bu zavallı insanlar benden bir şey istiyorlardı ve ben onları bekletmenin, terletmenin tadını çıkarıyordum. Neredeyse hiç başaramadım bunu. Özünde korkak ve hatta köle ruhlu biriydim. Bütün memurlar böyledir. Korkak ve köle ruhlu olduğum için kötüydüm. Daha doğrusu kendimi kötü olmaya zorluyordum. Aslında hiçbir zaman gerçekten kötü, hatta gerçekten iyi de olamadım. Ne kahraman ne böcek. Şimdi köşemde yaşıyorum ve kendi kendime zeki bir adamın ciddi anlamda bir şey olamayacağını, ancak aptalların bir şey olabildiğini söyleyerek kendimi avutuyorum. Evet, zeki bir adam on dokuzuncu yüzyılda bir şey olamaz, olmamalıdır. Çünkü zeki bir adam karaktersiz olmaya mahkumdur. Yalnızca sınırlı ve aptal insanlar bir şey olabilir. Bu benim kırk yıllık kanaatim. kırk yaşındayım, kırk yıl ise bütün bir ömürdür. kırk yıldan fazla yaşamak ayıptır, kabadır, ahlaksızlıktır. ellisine kadar yaşayan kimdir? Buna içtenlikle ve yürekten cevap verin. Size söyleyeyim, aptallar ve alçaklar. Bunu bütün ihtiyarlara, bütün bu saygıdeğer ihtiyarlara, bütün bu gümüş saçlı ihtiyarlara yüzlerine karşı söylerim.
Tüm dünyaya söylerim. Çünkü söyleme hakkım var. altmış beşine kadar yaşayacağım çünkü yetmişine kadar yaşayacağım. Çünkü seksenine kadar yaşayacağım. Durun. Nefes almama izin verin. Neden bu notları yazıyorum? Edebiyatçı değilim. Olmak da istemiyorum. Ama yirmi yıldır yer altında oturuyorum ve artık bir şeyler yapmam gerekiyor. Yazmak bir tür çalışma. Derler ki çalışmak insanı dürüst ve iyi yapar. İşte bir fırsat. İnsan kendini kandırmaktan yorulmaz. Ben de kandırmaya devam ediyorum. Dışarıda kar yağıyor, ıslak ve sarı bir kar. Dün de yağıyordu, önceki günde. Sanırım bu ıslak kar yüzünden aklıma geldi bunlar. Bu yüzden bu notları ıslak karla başladım. Bazı anılar vardır, yıllar sonra bile peşinizi bırakmaz. Islak kar da öyle bir anı. Petersburg'un o kasvetli, rutubetli, sarı karı her yere sızar, her şeyi kirletir, her şeyi çürütür. Tıpkı bilinç gibi. Bilinç bir hastalıktır. Buna kesinlikle inanıyorum. Sıradan insan yaşamı için gerekli olan bilinç miktarı, iyi eğitimli bir adamın sahip olduğunun yarısı bile olamaz. İnsan ne kadar bilinçli olursa o kadar az eylem yeteneğine sahip olur. Bilinç eylemi felç eder. Bir insan düşünmeye başladığında hareket edemez hale gelir. Her eylemi sorgulamaya başlar. Her kararı analiz eder ve sonunda hiçbir şey yapamaz. Bakın, örneğin bir hakaret aldığınızda ne olur? Normal bir adam öfkelenir, intikam alır, işini bitirir. Düşünmez, sorgulamaz, yapar. Ama bilinçli bir adam önce hakareti analiz eder. Gerçekten hakaret miydi? Belki de ben yanlış anladım. Sonra öfkesini sorgular. Öfkelenmek doğru mu? Belki de karşımdaki haklıydı. Sonra intikam hakkını tartışır. İntikam almak ahlaki mi? Sonuç ne olur? Kim kazanır? Sonra karşı tarafın haklı olup olmadığını düşünür. Belki de ben haksızdım. Belki de ben hakaret ettim önce. Sonra kendi değersizliğini keşfeder. Ben kim oluyorum da öfkeleniyorum? Ben ne yapabilirim ki? Ve sonunda hiçbir şey yapmaz. Çünkü her şey bulanıklaşmıştır. Net bir sonuç yoktur. Bilinç her şeyi çürütür. Her kararlılığı eritir. Her cesareti kırar. Ben bütün hayatım boyunca bir şey olmak istedim. Bazen kötü olmak istedim. Tam anlamıyla kötü, acımasız, zalim. Bazen iyi olmak istedim. Soylu, fedakar, kahraman. Ama hiçbiri olmadım. Ne kötü, ne iyi, ne kahraman, ne alçak, ne böcek, ne insan. Şimdi köşemde çürüyorum ve kendimi en azından zeki bir adamın bir şey olmaması gerektiği düşüncesiyle avutuyorum. Zavallı bir teselli bu, biliyorum ama başka tesellim yok. Ah, keşke hiçbir şey yapmamış olsaydım sırf tembellikten. Bu ne güzel olurdu. O zaman kendime saygı duyardım. Saygı duyardım çünkü en azından tembelliğe sahip olabilirdim. En azından bir özelliğim olurdu. Tembellik, bir kimlik, bir tanım. Sorduklarında derdim ki, ben tembel bir adamım.
Ne güzel, ne kesin, ne net. Ama hayır, ben bir hiçim. Ne tembel, ne çalışkan, ne kötü ne iyi. Hiçbir şey. Bir keresinde bir subay beni iterek geçti. Bir birahanede duruyordum, kapının yanında, bilardo masasının önünde. Geçecek yer yoktu, subay arkamdan geldi, beni iki eliyle tutup kenara çekti ve hiçbir şey olmamış gibi yürüdü gitti. Dönüp bakmadı bile. Dayağı bile affederdim ama böyle itilmeyi asla affedemezdim. Çünkü dayak bir ilişkidir. Dayakta bir temas vardır, bir tanıma vardır. Ama bu itme, bu hiçlikti. Ben onun için bir nesneydim, bir engel, bir hiç. Yıllarca bu adamı düşündüm. Nevski Prospekt'inde onu takip ettim. Nerede oturduğunu öğrendim, ne yaptığını araştırdım. Romanlar okuduğunu öğrendim. Bazen Nevski'de yürüyüşe çıktığını gördüm. Onunla çarpışmak istedim, omuz omuza, eşit olarak. Karşılaşmak, kenara çekilmemek, onu da benim kadar itilmiş hissettirmek istedim. Bir adam olarak kabul edilmek istedim. Yıllarca planlar yaptım, kıyafetlerimi düşündüm, saçımı düşündüm, ne söyleyeceğimi düşündüm. Çarpışır çarpışmaz ne diyeceğimi prova ettim. Para biriktirdim iyi bir palto almak için. Çünkü pasaklı bir paltoyla ona çarpamazdım. Saygınlığım olmalıydı. Eşit şartlarda çarpışmalıydık. Aylar geçti, yıllar geçti. Her seferinde Nevski'de onu gördüğümde kenara çekildim. Cesaretim yoktu. Korkuyordum. Ya beni tanımazsa, ya daha beter aşağılarsa. Sonunda bir gün Nevski'de onunla karşılaştım. Kalabalık bir gündü. Herkes yürüyordu. Bu sefer dedim kendime, çekinmeyeceğim. Gözlerimi yumdum ve yürüdüm. Omuz omuza çarpıştık. Hiç durmadı bile, fark etmedi bile. Yürümeye devam etti ama ben mutluydum. Evime döndüm ve şarkılar söyledim. İntikam almıştım. En azından ben öyle hissettim. Şimdi size Liza'dan bahsedeceğim ama önce o geceyi anlatmalıyım. O berbat akşam yemeğini. Eski okul arkadaşlarımla bir akşam yemeği vardı. Birinin veda yemeğiydi. Uzak bir yere atanmıştı. Onları sevmiyordum. Onlar da beni sevmiyordu. Ama yine de gittim. Neden gittiğimi bilmiyorum. Belki de kendime işkence etmek için. Belki de onlara bir şey kanıtlamak için. Belki de sadece yalnızlıktan. Akşam yemeğinde herkes beni görmezden geldi. Aralarında konuştular, güldüler, hatıralarını paylaştılar. Ben oturdum ve içtim. İçtikçe daha da kötü hissettim. Arada bir bana döndüler, küçümseyici bir şey söylediler, güldüler ve tekrar aralarında konuşmaya devam ettiler. Saatlerce bu işkenceye katlandım. Neden kalkmadım, neden gitmedim bilmiyorum. Belki de gidersem yenildiğimi kabul etmiş olacaktım. Sonunda dayanamadım ve onlara uzun bir nutuk çektim. Onları aşağıladım, kendimi aşağıladım, herkese aşağıladım. Sarhoştum, sözlerim tutarsızdı ama içimden geleni söyledim. Sizi hor görüyorum dedim. Hepiniz sıradansınız. Düşünceleriniz sıradan, hayalleriniz sıradan, hayatlarınız sıradan. Bense farklıyım.
Ben düşünüyorum, acı çekiyorum, yaşıyorum. Onlar güldüler. Beni ciddiye bile almadılar. Gece yarısı hepsi bir geneleve gitti. Ben de peşlerinden gittim. Neden gittiğimi hala bilmiyorum. Aşağılanmak için mi? Onlara bir şey kanıtlamak için mi? Gidersem ne olacağını, gitmesem ne olacağını bilemiyordum. Gittim. Genel evinde Liza ile tanıştım. Genç bir kızdı, yirmi yaşlarında. Solgun yüzlü, biraz yorgun ama güzel gözleri vardı. Sarı saçlı, ince yapılı. İçeri girdim ve uzandım. Konuşmadık. Uzun süre sessiz yattık. Mum yanıyordu. Odada loş bir ışık vardı. Sonra konuşmaya başladım. Ona hayatını anlattım, gelecekte neler olacağını söyledim. Şimdi gençtin, dedim, güzelsin, tazeysin. Ama birkaç yıl içinde hastalanacaksın. Bu hayat seni yıpratacak. Cildin solacak, gözlerinin altı moracak. Öksürmeye başlayacaksın, o öksürük hiç geçmeyecek. Verem olacaksın, kan tüküreceksin ve öleceksin. Rutubetli bir bodrumda, yalnız, sefil. Kimse cenazene gelmeyecek. Çamurlu bir çukura gömüleceksin ve çabucak unutulacaksın. Adını bile hatırlamayacaklar. Ona evliliği, aileyi, çocukları anlattım. Namuslu bir kadının mutluluğunu tarif ettim. Kocasının sevgisini, çocuğunun gülümsemesini, sabahları kahvaltı masasında birlikte oturmayı, akşamları şöminenin başında sohbet etmeyi, sıcak bir yuvanın huzurunu ve sonra tekrar döndüm karanlık geleceğine. Karşılaştırdım. Bir yanda sevgi ve saygınlık, öte yanda hastalık ve yalnız ölüm. Lisa ağlamaya başladı. Yüzünü yastığa gömdü ve hıçkırdı. Omuzları titriyordu. Sesi boğuktu. Sessizce ağladı uzun süre. Ben konuşmaya devam ettim acımasızca, durmadan. Sanki bir bıçak saplayıp çeviriyordum. Neden bunu yaptığımı bilmiyorum. Belki de o gece aşağılandığım için birini aşağılamak istedim. Belki de sadece güç hissetmek istedim. Sefil bir güç. Sonunda ona adresimi verdim ve gel dedim, seni kurtaracağım. Bu hayattan çıkarsın, yeni bir başlangıç yaparsın. Ben sana yardım ederim. Evime döndüğümde dehşete düştüm. Ne yapmıştım? O kıza neden adresimi verdim? O gelecek, benim sefil odamı görecek. Sarı duvar kağıtlarımı, kırık mobilyalarımı, tozlu pencerelerimi görecek. Hizmetçim, Apollon'la nasıl tartıştığımı görecek. Fakirliğimi görecek. Genel evindeki o edebiyat, o nutuk, hepsi yalandı. Ben onu kurtaracak adam değildim. Ben kendimi bile kurtaramıyordum. Günlerce bekledim. Her kapı çalındığında sıçradım. Her ayak sesinde kulak kabarttım. Gelmesini hem istedim hem istemedim. Gelirse ne yapardım? Onu kurtaramayacağımı biliyordum. Param yoktu, gücüm yoktu, iradem yoktu. Sadece sözlerim vardı, onlar da yalandı. Üç gün sonra geldi.
Apollon kapıyı açtı. Ben tam onunla kavga ediyordum. Maaşı yüzünden tartışıyorduk, bağırıyorduk. Liza içeri girdiğinde yüzü kızarmıştı, utanıyordu. Beni bu halde görmüştü. O güzel sözlerin, o edebiyatın sahibini görmüştü. Sefil, kavgacı, zavallı. Ben onu görünce öfkelendim. Nasıl cesaret etmişti buraya gelmeye? Beni bu halde görmeye? Sefil odamda, pasaklı sabahlığımda hizmetçimle kavga ederken utancım öfkeye dönüştü. Ona bağırdım. O gece söylediklerimin hepsinin yalan olduğunu söyledim. Seni kurtarmak mı? Ben sana güldüm dedim. Seninle alay ettim. Aşağılanmıştım ve birini aşağılamak istedim. Sen de oradaydın. Hepsi buydu. Beni kahraman mı sandın? Ben böceğim, solucanım. Benden bir şey bekleme. Liza yüzüme baktı. Gözlerinde korku yoktu. Sadece acı vardı. Ve bir şey daha, anlayış. O berbat nutkumu, o gece söylediğim her şeyi anlamıştı. İçimden geçeni görmüştü. Ve yine de gelmişti. Buna rağmen gelmişti. Bu beni daha da çıldırttı. Nasıl cesaret edebilirdi beni anlamaya? Nasıl cesaret edebilirdi bana acımaya? Ben ona acıyacaktım. Ben onu kurtaracaktım. Ben yukarıdan bakacaktım. O değil. Bir fahişenin bana acıması, beni teselli etmesi. Bu düşünülemezdi. Ağlamaya başladım. Yatağıma yüzüstü attım kendimi ve hıçkırdım. Benim içimdeki o çirkin, korkak, zavallı yaratığı gördü ve öylece durdu. Sustum ve bekledim. Sonra yanıma geldi. Kollarını boynuma doladı ve sarıldı. O anda içimde bir şey kırıldı. Onun beni teselli etmesine izin verdim. Dakikalarca öyle kaldık. O bir fahişeydi ve ben bir yeraltı faresiydim. Ve o an biz sadece iki insandık. Sonra başka bir şey oldu. Ona para verdim. Beş ruble. Utanç ve öfkeyle para verdim. Bu da ne demekti? Bu da bir aşağılamaydı. Son bir darbe. Almasını istedim ki sonunda ben üstü olayım. En azından bunu kazanayım. Ama almadı. Gittiğinde koştum arkasından. Merdivenlerde yoktu, sokakta yoktu. Kar yağıyordu. Islak ve sarı. Seslendim ama cevap gelmedi. Gitmişti. Sonsuza dek gitmişti. Evime döndüm. Masanın üstünde buruşmuş beş ruble duruyordu. Almamıştı, bırakmıştı. Ve ben orada, o boş odada, hayatımın en berbat anında durdum ve düşündüm, hangimiz daha aşağılıktı? O mu? O fahişeliğiyle mi? Yoksa ben mi? Benim yüksek fikirlerimle, derin bilincimle, ince duygularımla mı? Cevabı biliyordum. Hala biliyorum. İnsanlar bana diyecekler ki, bu notları neden yazdın? Kime gösteriyorsun? Neden bu kadar açıksın? Bu kadar utanmazsın? Bunun bir cevabı yok. Ya da şu cevabı verebilirim. Bu notları yazmak bana bir tür zevk veriyor. Acı veren, utandıran ama yine de zevk veren bir şey bu. Yeraltı adamının zevki bu, kendi yarasını kaşımak. Son bir söz. kırk yıl yer altında yaşadım. Yer altından çıkmak mümkün müdür? Bilmiyorum. Denemek istemedim.
Korktum mu? Belki. Tembellik mi? Belki. Gurur mu? Muhtemelen. Hepsi birden mi? Kesinlikle. Ama bir şey biliyorum. Yeraltı da bir hayattır. Belki gerçek hayattan daha gerçek. Çünkü burada, bu karanlık köşede hiçbir şeyi gizleyemiyorsunuz. Burada kendinizle yüz yüzesiniz. Ve bu korkunç. Ama aynı zamanda özgürleştirici. Çünkü maskeler düşüyor. Yukarıda herkes rol yapıyor. Herkes bir şey olmaya çalışıyor. Ama burada, yer altında hiçbir şey olmanıza gerek yok. Sadece ne olduğunuza bakmanız yeterli. Ben baktım. Gördüğüm hoşuma gitmedi. Ama en azından gördüm. Bilinç bir hastalıktır. Ve bu hastalığın tedavisi yoktur. Sadece onunla yaşamayı öğrenirsiniz. Ya da öğrenemezsiniz. Ben öğrenemedim. Ama yaşamaya devam ediyorum. İşte tüm hikaye bu.